E, şehir bisikletlerinden bahsetmek istiyorum. Herkese günaydın. Artık bahar gelmeye başladı. Yani her yer yeşillendi. Biraz bende de bir kırgınlık var. Sesim biraz garip gelebilir size. Ee, bu arada geçenki e, hayvanat bahçesi gezisinde mikrofon kullanmaya çalıştım arkadaşlar. Ee, benim kamera bu konuda sanırım biraz sıkıntıları var. Ee, şöyle mikrofon kullanmayacağım. Hani üzerindeki mikrofonla artık idare edeceğiz cihazın. Ee, çünkü bu iki kere başıma geldi. Mikrofonu kullandığımda bazı kayıtları alıyor. Mesela bir, bir kayıt çekiyorum, kaydı alıyor. Diğerinde hiçbir ses yok. Bu yüzden e, bunu riske atamam. Mikrofon kullanmayacağım. Artık üzerindeki e, çok kötü olursa artık ses e, eklerim. Şimdi ben size neden bahsedeceğim? Bugün e, şehir bisikletlerinden bahsetmek istiyorum. Şehir bisikletlerinin e, şimdi Nisan ayında başladı bu uygulama. Sürekli olan bir uygulama, aslında çok güzel. Bunun e, olayı nasıl? E, şehrin belli yerlerinde park e, konumları var. Benim evimin yakınında üç tane var mesela. E, ama biraz yürümem gerekiyor. Şimdi e, geçen gün güzel bir bisiklet park yeri buldum. E, benim evime yakın. E, oradan kiralayıp gidiyorum. Şimdi neden bunu kullanmalıyız? Ne gibi artıları var? Arkadaşlar, e, öncelikle telefonunuza bir uygulama yüklüyorsunuz. Bu şehir şehir değişebiliyor. Mesela burası için e, Ruve diye bir uygulama var. Ama e, mesela Katowice için bu farklı e, şeyler. Bu şehirden şehire değişebiliyor. E, aynı uygulamanın birden çok şehirde e, durumu olabiliyor. Bunu e, bulunduğunuz şehirde değişiklik gösterecektir ama temel mantık aynı. Telefonunuza bir uygulama yüklüyorsunuz. Park noktaları var. Ve bu park noktalarında bir sürü bisiklet var. Siz e, telefonunuzdan açıp e, işte e, bisikletin arkasında bulunan Q R kodu okuttuğunuzda e, bisiklet otomatik olarak e, arka tekerinde olan bir, şimdi göstereceğim, E, kilit var. O kilit açılıyor. Ve e, mesela benim okulun yakınında da bir park yeri mevcut.
Evimden çıkıyorum, bisikletimi alıyorum hava güzelse. Ee, okula kadar gidiyorum. Okuldaki park yerine bisikleti bırakıyorum. Ee, iki seçenek soruyor. Tabii bıraktığınızda kilitliyorsunuz e, kilidini. Size iki seçenek e, sunuyor. Diyor ki e, bitireyim mi yolculuğu yoksa sen burada hani e, kısa süreliğine mi duracaksın? Finish or pause şeklinde. Mesela diyelim marketten bir alışveriş yapmanız gerekiyor. Ee, önünde durdunuz. Orada pause'a tıklıyorsunuz. Çünkü şöyle e, pause'a tıklarsanız kimse kiralayamıyor. Ama finish yaparsanız e, o arada birisi gördü, aldı ve gitti. E, bu sizin zararınıza oluyor. Şöyle bir sıkıntısı var. E, yani eğer e, park yerine park etmezseniz, diyelim finish dediniz, e, marketin önündesiniz. Orada bıraktınız. Sizden e, on zloty ücret kesiyor. Yani şeye park etmediğiniz için, park yerine park etmediğiniz için. Park yerine park edince herhangi bir cezası yok. Ee, öyle bir ceza kesiyor size. Sonra eğer birisi onu gördü, uygun bir yerde değil. E, dün mesela başıma geldi. Biraz bisiklet park yeri e, uzaktı. E, otobüs saati de bayağı bir ileriydi. Dedim bisikletle giderim herhalde. E, şey yaptım. Bisiklet park yerine doğru giderken e, bir tane spor salonunun önünde bisiklet gördüm. E, eğer ortadaki bisikleti de park yerine götürürseniz size de beş, beş zloty ödül veriyor. <laughs> Böyle bir şey var. Ve e, ilk on beş dakika ücretsiz günlük. Yani gün içerisinde on beş dakika ücretsiz bir şekilde bisiklet kullanabiliyorsunuz. Bu çok güzel. Sonrası da çok düşük ücretler. Yani e, bisiklet kullanmayı hani şey gibi değil. Scooterlar biraz pahalı. E, mesela işte üç zloty açılışı var. Sonrasında sıfır kırk mıydı? E, dakikasını ücret kesiyor. Yani çok yüksek aslında. Taksiyle gelseniz yine üç aşağı beş yukarı aynı, aynı ücretleri verirsiniz. Ama bisiklet uygulaması çok güzel. Ee, mesela şey yapabiliyorum. Atıyorum okuldan çıktım. Otobüs durağına gideceğim. Otobüs durağının yakınlarında park yeri biliyorum. Ee, götürüp oraya bırakıyorum. Bu şekilde e, çok harika bir uygulaması var arkadaşlar. Şimdi telefondan da kayıt çekeyim. Yaklaştım. Ee, birazdan size bahsedeceğim. Şimdi kaydı durduruyorum. Evet arkadaşlar, bisiklet park noktasına geldim. Şimdi uygulamayı başlatıyorum. Şimdi göstereceğim size.
Evet, şunlar bisikletler. Bisiklet park noktasındayım. Benim evin yakındaki. Ee, şimdi şurada e, Q R kodu oluyor bisikletin. Şu arkada gördüğünüz gibi. Şurada Q R kodu oluyor. Şurada da e, uygulamayla ilgili bilgileri bulabileceğiniz e, bir bilgilendirme. İşte telefonunuza nasıl indirebilirsiniz? Muhtemelen bu sesi bozuyor. Şimdi e, uygulamayı açıyorum. Şu an uygulamadan da ekran alıyorum. Evet, şu an Q R kodunu okutuyorum. Bakın şimdi bisikleti açacak. Evet, gördüğünüz gibi kilidi açtı. O kilidi kapattığımda e, benim şey bitiyor. Şu an başladı. Benim e, kiralama durumum başladı. E, şimdi okula gidince ben bunu kapatacağım. Böyle kolay bir şey. Şimdi koltuğunu falan ayarlayacağım. E, ve okula gideceğim. Evet arkadaşlar, gelişim on dakika sürdü. Ee, şöyle göstereyim. Bittikten sonra şunu kapatıyorsunuz. Şöyle bir saniye alalım. Şunu kapatıyorsunuz. Şu an kilitlendi. Ee, telefonunuza bir e, bilgi mesajı geliyor. Ee, şu an o telefondan da çekiyorum. Buradan finish diyorsunuz. Bitirdikten sonra size e, süreyle ilgili e, fatura bilgisi geliyor. Şu an on beş dakikanın altında sürüşüm olduğu için tüm gün için, yani ikinci kiralamamda üstüne e, şey yapacak. E, gün içerisinde, yani yirmi dört saat içerisinde. Şimdi e, dikkat etmeniz gereken şeyleri söyleyeyim. E, kilidi tam kapattığınızdan emin olmanız gerekiyor. Yoksa e, süreye işliyor. Benim dün kilit kapanmadı. Şöyle bir <laughs> yumruklayıp kapattım kilit yerini. Neyse. Dikkat etmeniz gereken şeyler arkadaşlar, bisikletle e, eğer bisiklet yolu varsa bisiklet yolunu kullanmalısınız. <coughs> Yaya yollarını çok e, tavsiye etmem. Yani şöyle, e, yaya yolları çok darsa şeyse, şimdi siz araçsınız, öyle düşünün. Araç olduğunuz için e, insan öncelikli. Yani mesela yolda sürüyorsanız yaya geçitlerinde durmanız gerekiyor. Kaldırımda sürüyorsanız insanlar geçecekse yol vermeniz gerekiyor. Bu tarz şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlara dikkat etmezseniz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yolda mesela yaya geçidinden geçmek isteyen bir biri oldu mu? Eğer yoldan sürüyorsanız e, durmak zorundasınız.
Araçsınız, öyle söyleyeyim. Yani iki, iki tekerli ya da dört tekerli ya da motosiklet fark etmez. Motosiklet, e, araba, bisiklet. Yani eğer kullanıyorsanız ve bu araç moduna giriyorsa araç gibi davranmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Şimdilik çekeceğim bu kadar. Her yer böyle yeşillendi. Çiçekler açtı. Ağaçlar yeşillendi. Ee, şu an yeni açtı hava. İki haftadır neredeyse kapalıydı. Evet. Benim mekan da şu karşıda. Şimdi geldim. Şöyle çevireyim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.